Devamı. Babam aramıştı da. 89 diyecektim de. 95. gündeyiz. Ali şu an yeni rekorlarımızı kırıyor yani. Ama şu şeye saldırıya ölmezsek ya açlık sıkıntısı. Ali. Ali af artık. Her şeyi ben yapıyorum.
Ama birazcık zor çıktılar değil mi? Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Neden tarlalar birazcık zor çıkıyor değil mi?
İkinci günde çıkıyorlar.
Ama bir sürü geçti bir gün. Balkabağı çıkacak o zaman. Galiba balkabağı çıkacak.
Ali o zaman hepsinden şey çıkacak. Pasta.
Pasta. Doğru dedim aslında.
Kaç gün geçti?
95.
Hayır Ali oyunda 95 gündür burada Filiz'den bir şey gelmiyor valla.
<laughs>
Arkadaşlar. Hayır! Ya ölebiliriz ya. Ali topuzlular.
Topuzlular mı?
Evet topuzlular.
Ne yapayım? Benim elimdeki silahı görüyorum onları.
Arkadaşlar yine elindeki silahı gösterirsek yanarlar.
Tek atarım onların kafasına.
Bak biliyorsun.
Hayırdır o kim?
Şu kırmızı sandıktan çıkan silah var ya arkadaşlar, ondan işte.
Hayırdır lan o kim? En iyi diyorlarmış.
Evet.
Hayırdır lan o kim? Gelin hepiniz buradan gelin. Gelin. Ali.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayalım.
Ya. Gelin gelin siz hepinize şuna tek.
Tekul.
Gelin gelin. Hadi ağlama.
Hadi. Ali bak topuzlu burada. Aa, Ali yardım et. Ali dışarıya çık, öleceğim. Ama ölmemeye de sen dikkat et. Yine de. Ali önünde Ali bir tane şey var.
Boom. Tek.
Ali!
Boom.
Baba.
Boom.
Bam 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 bam. Ali arkamda 10.000 tane grup geliyor ya. Abicim buradan birisi gelsin. Hepimiz aynıyız ulan eşek tekrar. Ali canım kırmızı.
Sen gelin yerimden çıktım valla. Gelirse geldi. Gelin gelin gelin.
Ali ölüyorum. Ali!
Boom. Ah okçu okçu okçu.
Ali ben öldüm.
Boom. Öyle mi? Sen yanıma bak. Ne oldu?
Daha da var mı?
Ha?
Daha da var mı? Kaç taneymiş diye dur bakabilir miyim? Hiç adam alma, tamam mı?
Gitti.
Senin için mi?
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay gençleri çok özlemiştik.
Tam gidiyor ya.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Heh, tamam. Bay bay. Arkadaşlar animasyonu izleyeceğiz. Maalesef. Bay bay Geyik.
Bay bay canım geyik.
Sizi özleyeceğiz.
Sizi özleyeceğiz geyikler.
Geyik seni çok izleyeceğiz. Bay.
Özlüyorum ya, şu an hala özlüyorum. Kaç tane adam gelmiş bakayım. Ali sende var mı adam?
Yok. Ben
7 tane adam gelmiş.
yedim. Azmış.
Aynen ya. Ya hadi bir geziye falan çıkalım.
Dur dur. Şey ben hala az. Dur.
Hala sen alt mı kaldın? Dur orada bir yemek var mı diye bakabilirim. Açlıktan öleceğim.
Pasta yemedim.
Pasta yok zaten. Ben bulamıyorum ki pastayı.
Yemek topla bence. Ya bütün ya pasta yemişsin.
Ya sen ben pasta falan yemedim. Yemin ederim sana. Yemin ederim.
Yemek.
10. günde arkadaşlar ateş altı yapmıştık. Ali yemin. 6 yapmıştık arkadaşlar ateşi. 10. günde. Ali bandajımız yok, haberin olsun.
Açlıktan ölüyorum. Hayır ölüyorum. Et topla Çınar hemen.
Ali oradaki havuçlar yok mu?
Ama Çınar sen pasta yemişsin. Senin yüzünden öldüm.
Havuç, Ali havuçlardan alsana çocuk.
Peki.
Yesene.
Ben bir tek bir şey istiyorum.
Sen artık yemek mi topluyorsun?
Evet.
Ben de topluyorum zaten şu anda yemeği. Ali 100. güne geldi. Ali 100. güne geldi.
Evet 103. 200. hoca bugün gider miyiz?
Belki. Dersimiz var da çünkü.
Ama ben belki tek başıma giderim.
Aslında ben de dersimi şey yaparken olursa gidebilirim.
Zaten geyik yok.
<clears throat> Ama Bayku.
Değil mi? Baykuş. Baykuş hiçbir şey ya.
Dur ya.
Değil mi? Baykuş zaten hiçbir şey.
Ali ben şu an kampa en az 12 tane yemek getiriyorum. Burada bir tane benzin var arkadaşlar. O yüzden niye 12 yedik falan derseniz o yüzden.
Hayır bunlar gel biz.
<clears throat>
Gel.
Birazcık abicim şuradan şöyle. <clears throat>
Lan bağlantı yine gitti. Şimdi. Ben de dakikam da fazlaydı.
Kaç?
Ya tekrar giremem bir de. 5 girebilirim de.
Girebilirsin.
Tek sıkıntımız ne biliyor musun?
Bak şu an düşünüyor yine.
Düşünüyor. Tek sıkıntı ne biliyor musun?
Bandaj.
Bandaj.
Bir de oyuna giremiyorum.
O da sıkıntı.
Artık gerek yok. Belki.
Belki. Gaykunun yüzünden gitmeyeceğim belki. Ne?
Ne?
Sen... Lan oğlum burasıymış orası.
Aa, geyik ama.
Onun değil mi?
Evet de uzaktan nasıl vuruyorsun oğlum, anlamıyorum.
İyi ki de ateşi.
Alfa kurt varmış üzerinde.
O yüzden. Miş. Şöyle gidin mi?
Şu atı tekrar edelim.
Şimdi öyle yapmaz belki ama şuna güveniyorum. Bu sefer. Ne süren yok bir şeref vardı. Değil mi şimdi? 5 dakikam var.
103 gün hayır ne kolu kırdın Allah. Ali kuru kafa gibi gözüküyor lan.
<laughs>
Yemin ederim. <laughs> Aa korkuyorum. <laughs> Ali sanki çok korktu be. Ay al.
Şerefsiz. Canım onun ağzına. Geyik galiba onun yuvası. Artık onun yuvasına girebiliyoruz.
Ben de zaten yavaş diye biliyordum.
Yuvası neden? Ne? Dakika mı?
Direkt mi sakın?
Tövbe. 5 dakikam vardı oyun. Oyun benim dakikamı almış. Şerefsiz. Oğlum kurt tüccarı 100. güne kadar nasıl dayanıyorsun lan? Değil mi Çınar?
Sonra yiyip içiyorsun Allah.
Nerede ama yiyip içiyor o belli. Galiba ayı kürklerini falan yiyordur. Kürk. Galiba kürkleri falan yiyor. Nasıl fikir? Ha?
He, bence de. Hayvan oğlu hayvan.
Bir de bizden kürk istiyor. Lan tavşanın ayağını nasıl yiyorsun? Şerefsiz. Gidin ben seni zorlarım, zorlarım.
Düşün.
İstediğimi yaparım değil mi şu an? Yaparım, yaparım. Sana ne oyun? Yaparım.
Saman ye deme sakın.
Neden?
De.
Saman.
Oğlum inşallah buradan da bir bandaj çıkar.
Ama bunlar da beni yıkamışlardı tabii ki. Kaç kurt bir basar diye tahmin et. Şimdi diğeri ölecek, diğeri şimdi gelecek. Çok eminim.
Ben de.
Evet, senin ben ev anan.
Perihan'ın yeri niye böyle?
Ay sende Ayfa kurt kürdü vardı. Kürt kürdü vardı.
Oğlum bana la oğlum bende şey kurt kürü gerek olmuyor ki.
Bana yok yok ayı kürdü vardı sende.
He, daha gerek yok bana.
Bana var.
Oh hadi yetiş. Lan. Şuna zaten he. Kart küresiymiş. Hadi ne vereceksin abi?
Dur.
Bir şey ver.
Abi mal.
Dev çuval.
Ben vallahi de dört çuval alıyorum. Hepsi var çünkü. Tek tek var.
Ben de ne düşündüm kar. Çakış. Sen ne çiğniyorsun?
Şakış.
Çakış. <laughs>
<laughs>
Bir tane animasyon var.
Ali 11.
Orada ne çiğniyorsun diyor. Şakış diyor. Biz annesi de ben de alabilir miyim diyor. Evet diyordum. <laughs> Çocuk ne diyor?
Hadi.
Şakış. Şakış.
Ben bandaj istiyorum ya. Tek istediğim şey bandaj.
Vallahi bana olmuş.
Bandaj çıkmazsa yalarım.
Allah sana gün doğdum.
Pişman etsin. Öyle dedim değil mi?
Allah sana gün doğdum. Evet. <laughs>
Çakış.
Şakış. Şakış. Bak senin ben doğ.
Brezilya şey mi verilir ya elmas?
Ne zaten. Zaten 200 içinde 5 elmas kazandık. Değil mi? Şimdi 200.
Ben bayağı kazanmış.
Acaba ne olacak kim bilir ki 200. gün. Ay senin ben ananı.
Direkt çıldırttım ya.
Senin ben ananı bacını.
Paranı kazanır. Bu çok vuruyor işte.
Senin ben ananı bacını.
Bu işte çok vuruyor. O çok sıkıntılı.
Alfa kurtlar bulmak çok sıkıntı.
Evet Ayfalılar da sıkıntı da.
Tüküreyim ben sana arkadaşlar. Şimdi alfa kurtlar bulmayacaksın yoksa hızın azalır. Yaygınlar. Şakış. Şakış. Geldim. Geldim geldim geldim. Dayan dayan dayan. Dayanırsın inşallah. Bu ne? Yine oyun benden bıkmış.
Nasıl?
Bak ne yapıyor? Hadi bak.
<laughs>
<laughs> Şerefsiz geleceksin ama değil mi?
Her şey buradaymış.
Bu ne? Tamam burası bence yemek yerimiz olsun.
Ben
Burası AFK yeri olsun.
burası, orası, burası, orası.
Burası da yemek yeri. Değil mi?
Oyun hele bir seni girdirirse. Oğlum o kadar kola çocuk. Oğlum çok zordu hepsi. Var ya.
Bir tane ayı nasıl bir tane ayı ters döndü.
<laughs>
Ters dönmüştü.
Ali 10. günde kurtarmıştık biz bu kolayı.
Yok yemin.
Yo.
Aa, evet evet.
18.
Aa, doğru.
Ya 10 ya 18. Ya yok ya 16 ya 18.
Geyik de hiç gitmiyor. Şey, birinci güne kadar gidebiliriz. 1000. Doğru değil mi?
Çok zor.
Ana evet. Bak yeme.
Yedi ya.
Ya ben bir tane yerde ne buldum biliyor musun?
Ne?
30 tane balkaba.
30 tane değil.
Yemin.
30 tane değil Ali, 15.
Geyik aç. Saldırı da var. Ve bensiz. Bir varsın. Ve senin için atlatamazsın belki.
Atlatırsam. Atlatırsam ama çok iyi.
Dur. Şakış. <laughs>
Benim şu hemen 2 tane benzin almam lazım.
Şakış.
2 tane yerden Eiffel kurtuldu çıkmıştı. O çok iyiydi ya. <laughs>
<laughs> Şakış. Şakış. Çınar sen ne çiğniyorsun?
Şakış.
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 Şakış. Bak böyle şakış.
Makış. Şakış.
<laughs> Tamam hadi. Sen ne çiğniyorsun Çınar?
Şakış.
Şakış. Bir tane versene.
Şakış.
Al. Desene.
Al. Ne sandın?
Senin ben. Abine küfür etmeyeceğini kaç kere biliyorum lan şeref.
Biliyordum. Yarrak biliyorum.
Sen yalansın ama sen bir götsün.
Ama sen bir götsün. Ama sen bir yarraksın. Ya.
Versin o yarram.
Ali bu gol. Hadi kalk. Bakayım.
Ne?
Kalkmıyor valla. Ya Ali dur. He. Hiç video çekeyim.
Şakış. <laughs> Şakış.
İşlemiş. Şakış.
Şakış. Senin ben ananı, bacını, karını, kızını, teyzeni. Çabuk birazcık uzun yaptı. Yaptı. Yedirmeye çalışıyor tamam.
Tamam. Da seni girdirmez. Ali girdirir mi sence? <clears throat>
Yedirmez. Şakış. Ama gidiyor.
Hele bir bandaj bulursak. Ali hemen sen girdirmeye çalış. Hadi şu... Düşünüyor bak, düşünüyor.
Bak ben buraya diyordum.
Ali burada 30 tane bal kabağı bile yok. En az 15 tane var, ben biliyorum.
Ben buradan birazcık komşudan bakayım.
Ya Ali dur.
Şakış.
Ya Ali! Ne?
Dersin yapacakmışsın anne.
Tamam yapacağım Allah.
Bir 200.
Bu gece yarrak.
güne gidelim be.
Gidek diyecek yani.
Bir gidelim be.
Ateşine göre de yok. Verdim. Yüzüne doğru.
<laughs>
Ne bakıyorsun Ali, yapsana. Sen devam et.
Ben devam ediyorum gerizekalı.
Bak bir düşündü sen.
Mal mısın ama?
Bu adı Ali.
Oğlum ateş hiç sönmüyor he.
Ben çünkü her gün bir şeyler getiriyorum.
Benzin getiriyorum. Ne? Oyun bana neden? Neden?
Saniyen bitmiştir belki bak. Saniyene bak.
Neden diyor oyun bana? Lan saniyem bak bir de gerizekalı oyun. Neden? Diyor bana. İşte ne bileyim ben amına koyayım. Değil mi Çınar?
Ne bileyim ben koyayım.
Değil mi Çınar? Ne bileyim ben amına koyayım. O topulla geliyorlar harbiden.
Oley!
Topuklu ayakkabı mı giydiniz lan? Şerrolar. Amına koyayım bunlar. Şakış. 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 Şakış.
Şakış. Hadi oradan sağ sağ.
Uga buga uga buga uga buga.
Hadi öl öl.
U u. U bu bu.
Öl.
Ama birisi öküz gibi. Ölmüyor. Değil mi?
Evin çatısı çıkıyor. Abo.
Okçular keşke bizi takip etme gibi bir şey olsaydı. Değil mi?
Ay çok zor. Zaten öyle bir şey var. Bu ölmek de bilmiyorsunuz yani.
He. Oo.
Şakır.
Yandan sıkıyor, yandan sıkıyor, yandan sıkıyor. Geyik o sırada vurmasın ne olur. Değil mi? Geyik oradan vurduğunu düşünsene. Ağladım. Ama göremiyor seni. Göremiyor.
Bunlar da üzerinde takip diye bir şey yok.
Aa dur. Hop. Hop. Oo, çok fena, çok fena böyle. Helal. Şuna döne döne vurabiliyorum ben. Bir de biliyor musun? Mızrakla. Aa, öldü öldü. Bir tane yok. Benim hatam şuna. Ben olsaydım dünden ölürdü bile gece. Değil mi?
Geceden ölür demek.
Şimdi benim özel tüfeğim var.
Öyle az kalmadı ölüyordum ya. Kaç tane adam halletmişim ben?
Ne kadar?
Hiç bu kadar olduğundan şaşmıyorum yani.
5, 4, 6,
Hala bir de.
6. Hala. Ya taşın arkasına saklanmış. Birisi, gördüm seni.
7 tane. 7 tane var. Bu da benim avım artık.
Yok, bir tane daha görmüştüm ben.
Var. Daha da yok. Bakayım.
Bir AFK yerine bak.
Bu yerinde hiçbir şey yok bak. Olsa
Çocuk ateşi kendim mi yakacağım?
yani hadi artık sende 101 gün hayatta kalma var.
Ya tükeneyim ben bunun ama.
106 mıydı? Ali ben yeni rekor kırarsam.
Hayır, bendeki önemli şeye bak bir de. Şakış.
Yeni rekor kırarsam.
Sen ne çiğniyorsun?
Şaka.
Ama çok beni de gidilmiyor.
Ya çalışacaksın.
Lan 30 kere yapmadım. 100 kere dedim. Yeme yeme ya. Please please. Please.
Bak yedim. <laughs> Yedim Ali bak yedim.
Çantana. Ya çantana koydun yalancı. Yeme ama ya.
Yedim.
Sen ya çantana koydun, çantana çantana, o sesi biliyorum.
Çantamda yarrak biliyor.
<laughs> Ya siki ya. Yeme ama ya. Senin yüzünden ölüyordum çünkü. Bu meşak, bu meşak, bu meşak. Çekelim sana. Sen bir gece aç. Dur dur. Oğlum dur. Raf. Raf.
Ramaçora.
Sensin o yarrağım.
<coughs> Ne oluyor? O kadar fazla saldırı atlatmışız ki.
Başla lan. Çakış. Ya sen ne çiğniyorsun?
Çakış. Ali 100 liram oldu.
Çakış.
105. 115. 120. Bu nasıl sandı?
105, 125, 130, 135.
Ali bak. Hele bu kadar günü hayatta kalırım yani. Ali iki tane bundan var şu mücevherden.
300.
Neyse. Bence bunu yapalım. Ve yatağa.
Yapamıyorum ki. Ah.
Kurtis kaç?
Kurtis yara. Kurtis 5.
Dur bir 5 mi? Yetiyor. Yetebilir. Yetebiliyor. Kurtis. Ama tezgah yüksek yani. Sıkıntı ki.
Sıkıntı değil ki.
Hayır. Vay.
Buraya gidiyor.
Vay. Vay.
Çocuk uçtu gördüm.
Ne yapıyor? Kendini ezici yapıp şey mi yapıyor?
Bilmiyorum ne bileyim.
Kendini kırar mısın?
Krem, Şakir krem mi sanacak? Yani krem mi normal krem mi sanacak?
Krem şantiye.
Ali çok azıcık kaldı benim de yerine korkuyorum ama bak. Çok az. 155 benimki. Ali 200 olur mu?
Ya gelmiyor. Canım onun ağzına.
Neyse Ali vazgeç bence vazgeç. İstiyorsan gir istiyorsan gir.
Gireceğim lan, gireceğim. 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 Bana ne?
Bayağı 135. Şu an sen burada olsaydın sen de 135 gün hayatta kalırdın.
Şakış. 250 gün hayatta.
Hadi düşünüyor düşün. Düşünmüyorsun. Ali bak 145.
Yediriyor. Yedirmiyorum beni. <laughs>
<laughs>
Buna kim dünyanın en iyi uygulaması diyor? Malmış. Şakış.
Yellow.
Şakış.
Şahuş.
Çalışıyorsun.
Şahuş.
<laughs> Neden nasıl çekiyorsun ama?
Niye ya?
Bandaj.
İki tane bandaj baba pirosu.
<laughs> Oo, ne ne.
Ulu,
Dur lan dur lan, tavşanın anasını tükürürüm.
ulu.
Şakış.
İnşallah şu an girebilirsin. İnşallah giremez. Başkaları olsun. İnşallah giremez. Çiçen hangi bakanı.
Baba Piro, Baba Piro.
Alfa kurda doğru gidiyor.
Baba Piro.
Abi bir tane daha bandaj. Ali 3 tane bandajım oldu toplam. Ali 3 tane bandajım var. Ali bak 3 tane bandaj. Ali bak. Stada.
Ana.
Ya acıktım. Alo, YouTuber'cı yalan atmıyor.
Yalan mı atıyor?
Diyor, yalan atmıyor diyor. Alo, oha, ne bulduğuma bakar mısın?
Bu gece aç.
Ya onu hep unutmuşum işte. Ben işte abicim buradan hiç yapamıyorum ki.
Ne çıktı?
Abicim ölmeyeceğim ki, ölmeyeceğim ki.
Ya kim bu kadar fazla vuruyor? Kim bu kadar fazla vuruyor?
Bilmiyorum ki. Açtık lan. Hadi 135 gün hayatta kaldım lan. Helal. <coughs> Hadi hadi. Hadi hadi. Yine ne korkular mıyız ya?